Mesela diyor ki BDP, biz diyor bütün çılgın projeleri durduracağız. Yani Türkiye'yi kavuracağız anlamına geliyor bu. Çılgın proje dediği büyük atılımlar. Mesela Tayyip Hoca'nın ufku çok iyi o yönde. Mesela Kanal İstanbul diyor bilmem ne falan, hakikaten üçüncü havaalanı falan böyle hamle üstüne hamle yapıyor. Mesela CHP'de, HDP'de Kanal İstanbul havaalanı falan bunlar durdurup fakirlere para verir dağıtır diyor. Ya kardeşim tamam, fakirlere para verir dağıtırsın da. Türkiye ta Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllardan beri aynı Türkiye ya.
Evet.
Şu Cumhurbaşkanlığı binasının değişmesini ve bir türlü hazmedemediler dikkat ederseniz. Ya çocukluğumuzdan beri hep aynı yeri görürüz biz. Acayip eskimiş ya. Ya inanılmaz eskimiş. Ya hayır oradan çıkmayalım. Her şey eskisi gibi kalsın. Ya biraz ufkunuz geniş olsun kardeşim ya.
Evet.
Bugün HDP Cumhurbaşkanı sarayını kapatıp gelen parayla fakirleri zengin edeceğiz. Ama tamam da yani bir zenginlik, yeni bir ilave sunmamış oluyorsun Türkiye'ye. Türkiye'yi eski Türkiye olarak tutmuş olacaksın. Sürekli eski Türkiye. Solun öyle bir kafası var ya. Boğaz Köprüsü yapılırken Demirel zamanında müsaade etmiyorlardı. İstemiyorlardı. Bu köprü yapılmaz. Sonra akşam artık kendileri gelip geçiyor.
Doğru, evet.
Madem istemiyorsun niye kullanıyorsun o zaman? Mesela Tayyip Hoca diyor ki havaalanı yapalım. Haklı. 45 dakika bekliyor uçağa binmek için insanlar ya. Acayip sıkışık trafik yani. Bekle babam bekle. Halbuki oraya gitti mi şak uçağa binip gitmesi lazım. Havaalanı yaptırmayacağız. Şunu yaptırmayacağız, bunu yaptırmayacağız. Ne yapacaksın? İşte Türkiye eskisi gibi kalacak diyorlar. Ya bu sıkıcı bir şey. Ya Türkiye ilerlesin, ellemeyin. Zenginleşsin. Mesela İzmir Belediyesi CHP'nin elinde. İzmir çok bakımsız.
Evet.
Çok çok. Hiç ilerleme olmadı İzmir'de. Solcular da diyor ya İzmir nasıl bu hale geliyor, nasıl oluyor böyle diyorlar. Ya bir milim santim bir ilerleme olsun. 20 sene önce neyse aynı yani hiç kıpırdama yok. Ya bir zenginleştir, bir şeyler yap ya. Yer altından yollar yap, değil mi? Büyük tesisler yap, büyük havaalanlar yap, bir şey yap ya.